Evet, merhaba arkadaşlar. <laughs> Videoma hoş geldiniz. Şimdi psikoloğa gideceğiz. Bugün bilmem kaç Nisan, 16 Nisan, Çarşamba. Bir şekilde giyindim. Normal bir İspanyol paça kot giydim. Üstüme de blazer ceket giyeceğim. Yani daha ne giyeyim? Eve geri geleceğim zaten sonra. Şimdi makyaj yapacağım. Ve yüzümdeki sivilceye bakın. Sen nasıl oluştun? Ya da sivilce misin? Ne olduğunu çözemedim. Bakın. Bu sivilce olmaz yani. Çok rahatsız edici ama yapacak bir şey yok. Şimdi düşünüyorum. Bu krem kullanıyordum. İçinde La Roche'un var. Bir de bir tane küçük krem vardı burada ya. Neyse. Zeytinyağlı bir krem vardı. El yüz kremi yazıyordu. Bu normalde sadece yüz kremiydi. El yüz kremi yazıyordu. Gittim onu kullandım. O mu yaptı? Yoksa güneş kremi mi yaptı? Laroderm'in. Ama bunu geçen yaz da kullandım. Çok bir şikayetim olmamıştı. Şu an niye böyle oldu ve burada sivilce çıktı? Ya da nazardan mı? Hepsi muamma çünkü anlamadım. Bu arada bu çantamı takacağım. Benim anahtarlığım içine sığmadığı için buradan çıkarıyorum. O yüzden böyle duruyor. Bu arada yıkamaya attım çantayı ve bozuldu. Gerçekten oldu bu arada bu. Bozuldu yani. Ne yapayım? Böyle kırıldı biraz. Demir çok ses yapıyor. Fakat şu anda hiç yapabilecek bir şeyim yok. Kaş sabitleyicim de yok. Şöyle tarayacağız mecbur yine. Neyse yüzümüzü nemlendirelim artık. Tamam. Bıyıklarım var mı diye baktım. Ona göre alacaktım ama zaten dün almıştım. Şu an tam görünmüyorum sanki. Karanlık görünüyorum gibi geldi. Şu an saat kaç onu da bilmiyorum. 10.30'da randevum. Otobüse bineceğim. Yarın Akçakoca'ya gideceğiz. Arkadaşımla. O yüzden belki video çekerim yarın ya. Biraz güneş kremi süreyim. Abi de benim yüzüme sivilce yapabilecek şey ne biliyor musunuz? Ben geçen gün makyajı çıkarmayı unuttum. Makyaj dedim de nemlendirici güneş kremi. Kapatıcı hiçbir şey yoktu. Ve bir gün boyunca öyle uyudum direkt.
Onun yapma ihtimali var mı? Hiç çıkarmadığım için. Hiç bilmiyorum. Ben yüz yıkama jeli kullanmıyorum. Yüz yıkama yağı kullanıyorum. Çıkmasın şuradan. Yağ kullanıyorum. Onlar da böyle akıyor buralar. <laughs> Dertlerime. Neyse, aktığı için ben biraz sinirleniyorum. Bunu kullanıyorum tonik olarak ve makyaj çıkarıcı olarak. Ama bu da yüzümü yakıyor gibi geliyor. Hadi dedim onu da kullanmayayım. Ne yapacağım ben? Bunlarla temizliyorum bu arada. Bunların zararı var mı onu da bilmiyorum. Aman ya. Çok şeyim şu anda. Uykum var. Kahve içmedim. Bir tane muz yedim. O kadar. Sabahın köründe 9.30-10. Kalkıp şu an hiç kahvaltı hazırlayamazdım. Gelince rahat rahat yaparım. Çünkü ben kahvaltıyı böyle araya sıkıştırmayı sevmiyorum. Gideyim geleyim rahat rahat yapayım istiyorum. Söyledim mi psikoloğa gidiyorum diye? Biraz bende alıklık var da. <laughs> Şu sivilcemi kapatsan ne olur? Kapatmıyor. Beklemiyordum zaten kapatmasını. Günahlarımdan daha belirgin çünkü. Yani kapanmasın, ne diyeyim. Çok da üstünü şey yapıyormuşum gibi olmasın da. Yani sivilcemin üstünü kapattım belli oluyor. Ama bu durumda benim yapabileceğim pek bir şey yok. Bir de ben dün gece duş aldım. Üstüne saçlarımı taramadan havludan çıkarıp, zaten ben saç kurutmayı da sevmiyorum. Benim sevdiğim hiçbir şey yok herhalde. Saç kurutmayı da sevmediğim için ıslak ıslak direkt böyle taramadan yattım. Ha böyle uyandım. Şu an saçımın önleri ne halde bilmiyorum. Üstüne düzleştirici falan da açmadım. Hani neyime güvendim bilmiyorum. Kaşımda beyazlık kalmış. Bu da çok pigmentli. Pigmentli konuşamadım. Fakat elimle yaydığımda çok fazla bakın. Süngerle yaydığımda komple sünger emiyor. Fırçayı zaten şey yapar diye, çizgi çizgi yapar diye ben kullanmıyorum. Ama böyle yani. Kullanacağız mecbur. Doktor diyecek kızamıklık mı geçiriyorsun?
Anlatacak bir şey bulamadım. 2 gündür dedemler bizde. Bugün sabah 7'de kaplumbağamız ters dönmüş ve düzüne dönememiş. Düzüne dönemediği için çırpınıyordu. Sonra bir gittiğimde herhalde artık nefessiz kalmış. Çırpınmaktan da vazgeçmiş. Aklım çıktı ama. Gerçekten aklım çıktı yani. Çok kötü bir durum. Ya biz evde yokken böyle bir şey olursa ve dönemezse ve öyle kalırsa. Allah korusun. Yani nasıl dönüyor onu da anlamadım. Akvaryumu küçük geliyor, onu anladım. <laughs> Bunda hem fikrim de şeyi var onun, çimleri var. Yukarı çıkan. Çimlerden geri aşağı inerken ters dönüyor. Sanırım. Ben öyle biliyorum ama suyun içinde kendi kendine ters dönüyor mu bilmiyorum. Ben o dedim yükseltiye çimleri keselim. Bu sefer nereye dinlenmeye çıkacak bu hayvan? Habire suyun içinde mi duracak? Neyse. Yeni bir akvaryum alacağız mecbur. Hani bu akvaryumu onu söktürüp bir şey koydursam akvaryum küçük. Hayvan gelmiş bir yaşına. Bunu çok seviyorum. Tint olarak. Allık olarak da seviyorum ama çok hemen sabitleniyor. Bir de kötü kokuyor. Yani sürdüğümde kokusunu alıyorum ama ağzıma tadı gelmiyor. Gelirse zaten süremem. Bazen dişlerime de değiyor bu arada. En nefret ettiğim şey. Ha, bu arada Flormar 012'yi sürdüm. Şok'un kendi markası bu. Bunun da Cherry Red rengi. Bir de Flormar'ın 02 numarasını süreceğim. Evet. Dişime değdi.
Evet, okey, şu an bir sorun yok. Bu. Ben bunu kaç sene önce aldım. Bir seneyi geçti. 60 liraya almıştım ve hala A101'de satılıyor. Fiyat hakkında pek bir bilgim yok ama görmedim. Bunun bir tane daha rengi vardı. Parlatıcısı yani. Onu bayağı bitirdim. Bunu kullanmayı unutmuşum. Şimdi ben bu pembe renklere taktım. Allıklara falan. Bu aralar. Dedim ki oha, ben bunu süreyim. Çünkü ben ruj olarak daha önce Gratis'in kullanıyordum. Sonra dedim ki bunlar benim dudağımı çok kurutuyor falan filan. Gittim Maybelline'i aldım. Maybelline'de de iki rengi var bende. Bir tanesi zaten bitti. Bir tanesi de aynıymış. 3 taneler. Yani 4 taneler de. Dedim hani Maybelline indirimdeymiş deyip annemle bir tane ruj aldık. 230 TL'ydi o zaman. 3-4 ay oldu falan. Uygun diye aldık. Eve bir geldim. Bizim evdeki aynısıymış. 130 numarası. Hala unutmuyorum. Ve 75 numarası kahverengi var. Bir de pembe var. Pembe de bildiğiniz gül kurusu rengi. Ve bunlar da böyle bir renk. Onu sürüyorum. Allık sürüyorum. Ruj sırıtıyor. Ben de sürmüyorum artık onları. Ve bir de Kiko var. O da parlatıcı. Başka Maybelline'in iki tane daha var. Onlar da çıkıyor dudaktan. Yine bunlar kalıyor, tint falan. Bu da çok yapışıyor hani saç falan. Ama yapacak bir şey yok. Hani o kadar da artık söylenemeyeceğim. Bu arada kolyem nasıl? Çok beğenerek aldım. Beğenerek <laughs> konuşamıyorum. Ben bir tane daha video çekmiştim. Geçen pazar günü nişana gitmiştik. Hazırlanma videosu çektim. Atmadım. Üşendim düzenlemeye. Atmadım. Küpe takmamışım. Küpelerle bakışınca anladım. Şu zaten hiç çıkarmıyorum ben orada artık. Yatarken de hiç rahatsız etmiyor. Diğer büyükler ediyor. Çünkü benim kulak memelerim birazcık geniş. Küçüklükten deldirilince ve ben küpe takmayı hep seven biri olduğum için de böyle halka malka da takıyordum eskiden. Birazcık esneme yapmış.
Kredi borcum vardı. Geçen ay ödemeyip asgariyesini ödedik. Ödedim. <laughs> Daha sonrasında neyse dedik. Bu ay geçen ayı öderim. Bu ayın şeyinde diğer ay. Diğer ayı da Allah kerim dedim artık. Yani bu benim fikrimdi. Banka gitmiş iki tane kredi borcumu birleştirmiş. Böyle bir şey yaptın. Ben de artık dayanamayıp babama söyleyeyim dedim. <laughs> Yani başa çıkamam o kadar. Babam şoka girdi ama yapacak bir şey yok baba. Abartma. <laughs> Hayır evlat deyince de ben. Ama şöyle düşünsün. Ben Ramazan'da hiç dışarı çıkmadım. Bir iki kere çıktım herhalde akşamları. Onun haricinde ben Ramazan'da gezmeye de çıkmadım. Para da harcamadım haliyle. O yüzden çok da bir problem görmedim. Ben de kullandım. Hatta limit yetmedi. Tekrar kullandım. Bir problem yok ya. Ödenir. Tek derdimiz kredi borcu olsun. Bu arada bir de anneminkini de kullandım. <laughs> Gittik bayramlık aldık. Anneminkini aldım. Kendi kimi kullanacak halim yok. Sonra Akçakoca'ya gideceğiz diye takım beğendim. Sonra gittim onu da aldım. Aa, onu da annemden aldım bu arada. Kredi kartı da olsa kendi kartıma kıyamıyorum. Çalışırken de öyleydi. Nakit paraya hiç dokunamazdım. Hep kredi harcardım. Sonra da kredi öderdim. Fakat aylardır iş bulamıyoruz. Tişört niye böyle duruyor? Sinirim bozuldu. Küpelerim artık az gelmeye başladı yani. Doyumsuz muyum? Bilmiyorum, anlamadım. Evet, bu kadardı. Saçlarım o kadar kötü değil. Yapmam gerektirecek bir durum yok. Bu gözlüğümü takacağım. Ablam bir tane gözlük almıştım. Onun kenarını kırmış, saçına takılmış. Bunun bende siyahı vardı. Yazın AVM'ye gittik. Kafamda şu şekil duruyordu. Tuvalete gireceğim yani. Dedim ki neyse dedim, kafamdan çıkarayım. Arkama koydum. Çantaya koyma sakın, tamam mı? Çantandan daha kolay çalarlar. Arkama koydum. Sonra tuvaletten çıktım. Merdivenlerden çıktım ve dedim ki kanka senin kafanda gözlük var, benimki nerede?
2 dakika geçti arada. Tuvalete gittiğimde gözlük yoktu. Bunun siyahını almıştım. Annem bu renk sana gider deyip bana bunu aldı. Ben dedim ki ben siyah istiyorum. Sonra gittim bunu anneme verdim. Gittim kendime siyah gözlük aldım. Sonra siyahı çaldırdım. <laughs> Sonra gittim annemden geri aldım. Çünkü Atasun'a gittik geçen arkadaşımla. Bir tane düzgün gözlük olmaz mı? Zaten genelde çocuk reyonundakiler oluyor. Bu bile bana büyük mesela. Bakın. Yani misal gözlüğüm var. Ve bu da çocuk reyonundan. Bakın. Bu bile bana tam oluyor mesela. Hani anladınız mı? Çocuk reyonuna gittim, yok. Doğru düzgün bir model. Hep mat var ve ben parlak ve yuvarlak cam istiyorum biraz. Bulamadım. Daha sonrasında ben kadın reyonuna baktım. Orada kocamanlar. Takamayacağım ya da beğenmeyeceğim, kendime yakıştırmayacağım bir göze bilmem birkaç bin lira veremem <laughs> yani. Neyse ben artık kalkıp gideceğim. Bir tane saç geldi. Ops, böyle oldu. Çok konuştum. 16 dakika olmuş. Tamam, kombinimi de göstereceğim. Son olarak da böyle görünüyor. Çoraplarım da terliğim match. Böyle oldum. Hoşçakalın.